7. denemenin birinci sorusuyla başlıyoruz. Altı çizili sözlerin hangisi sıfat tamlamasıdır? Bu soruda da güzel bir şey öğreneceğiz aslında. Basit bir yöntem öğreneceğiz. Şöyle bir okuduğumuz zaman altı çizili olanları okuyorum sadece. Turizm yatırımlarında, kültür turizmi, turist sayısında, iç turizmi hareketlendirmek demiş. Turizm kapasitesi yüksek falan demiş. Burada tamlamayı zihnimizde tamamlamalıyız. Sonunda ı oluyor mu olmuyor mu diye. Mesela turizm yatırım, turizm yatırımlar diyemeyiz. Turizm yatırımları demek zorundayız. Eğer sonunda ı, i eki oluyorsa zaten birinci kelimede in eki yok. Şunda in eki yok. İkinci kelimede ı, i eki tamlamanın içinde kalıyorsa o zaman bu belirtisiz ad tamlaması olduğunu gösterir. Aynı şeyi diğerleri için de yapıyoruz. Yani i'yi kapatıp okuyoruz. Kültür turizm olmaz. Kültür turizmi demek zorundayız. Demek ki i içeride. Demek ki bu da belirtisiz ad tamlamasıdır. Turist sayı olmaz. Turist sayısı demek zorundayız. Bu da belirtisiz ad tamlamasıdır. İç turizm. İç turizm olur. İç turizmi demek. Yani bu i tamlamaya dahil olan bir i değildir. Bu i tamlamanın dışında kalan bir i'dir. Bu bir sıfat tamlamasıdır. O yüzden yanıt budur. Turizm kapasitesi. Turizm kapasite olmaz. Turizm kapasitesi demek zorundayız. O da belirtisiz ad tamlaması. Yanıt Denizli. İkinci soru. Hangisinde belirtme sıfatı yoktur diyor. Biliyorsunuz sıfatları ikiye ayırıyoruz. Niteleme ve belirtme diye ikiye ayırıyoruz. Şöyle yazalım. Niteleme sıfatları nasıl sorusuna cevap verirler. Nasılın dışında olan sorulara cevap verenler ise belirtme sıfatı başlığı altında yer alınır. Bunlar aslında şöyledir. Kaç sorusuna cevap verenler var. Sayı sıfatları onlar. Hangi sorusuna cevap verenler var. Bunlar işaret sıfatı. Kaç, hangi, ne kadar sorusu bazen geçerli olabilir. Miktar belirtir, belirsiz miktar. Bunlar belgisizdir. Ve bir de kendisi soru olanlar var. Yani şunların kendisi var. Onlar da soru sıfatıdır. Bu şekilde özetleyebiliriz belirtme sıfatlarını. Dolayısıyla böyle bir soruda ve bütün sıfat tamlaması sorularında buna dikkat edeceğiz. Nasıl sorusuna cevap verenler niteleme, en azından bunu bileceğiz. Diğerleri de belirtme. Tedirgin yazmak bazen çok iyi sonuç verir. Sonuç isimdir. Yani aslında önce burada şeyi söyleyeyim. Yani sıfat tamlamalarını doğru görmemiz lazım. Bir önceki sorudan hatırlayın. Sonunda ı, i olmayan tamlamalar sıfat tamlaması. Mesela hepsini de gösterelim. Çok iyi sonuç. Bakın sonunda ı, i yok. Bu bir sıfat tamlaması. Çoğu zaman. Bu da bir sıfat tamlaması. Tam o anda.
O anda bir sıfat tamlaması, bir ses, sıfat tamlaması. Hiçbir şekil, hiçbir şekilde tabii D2 önemli değil. Hiçbir şekil. Bu da bir sıfat tamlaması. Az bir ceza. Bu da bir sıfat tamlaması. Şimdi bu işaretlediğimiz, yani bunları görebilirsek eğer, bunların niteleme sıfatı mı yoksa belirtme sıfatı mı aldığını görmemiz lazım. Nasıl sonuç? Çok iyi sonuç. Bu niteleme sıfatıdır. Yani burada belirtme sıfatı yoktur. Diğerlerinde çoğu zaman bu belgisizdir. Tam o anda, hangi anda, o anda bu işarettir. Hiçbir şekilde, hiçbir belgisizdir. Az bir ceza, buradaki bir de şeydir, belgisizdir, az da belgisizdir. Dolayısıyla hepsinde yani şunların hepsinin ortak adı sayı, işaret, belgisiz ve sorunun ortak adı belirtme sıfatıdır. Dolayısıyla burada yanıt Adana'dır. Bu kitapla ilgili çekeceğim kısa video var. Orada da açıklayacağım gibi bu ilk baştaki konu testleri konuyu öğretmeye dayalı olduğu için konunun değişik ayrıntılarına her bir soruda yer vermeye çalıştık. Bunlardan birisi de yani sıfat konusunda bunlardan birisi de sıfat grubu meselesi. Sıfat grubu ne demektir? Sıfat grubu birden çok sözcükten oluşmuş, birden çok sözcükten oluşan sıfat demek. Sıfat grubu. Şey demek değil yani. Birden fazla sıfat demek değil. Birden fazla sıfat başka bir şey. Bir tane sıfattan bahsediyoruz ama içinde birden fazla sözcük var. Buna dikkat edeceğiz. Bakalım. Gösteriş meraklısı insanlar. İnsanlar addır. Nasıl insanlar? Gösteriş meraklısı. Bu sıfattır ve birden çok kelimeden oluşmuştur. Kuğu gibi zarif bir boynu vardı. Nasıl boyun? Kuğu gibi boyun, zarif boyun ve bir boyun şeklinde 3 tane sıfatı almıştır. Bunlardan birincisi kuğu gibi bir sıfat grubudur. Birden çok kelimeden oluşuyor çünkü. Çocuksu sözleriyle salondaki herkesi güldürdü. Burada iki tane sıfat tanımlaması var. Çocuksu sözler ve salondaki herkes şeklinde. Çocuksu sözlerde de sıfat tek bir kelimeden oluşuyor. Salondaki herkes derken de sıfat tek bir kelimeden oluşuyor. O yüzden burada sıfat grubu yoktur. Yetkileri genişletilen başkan. Nasıl başkan? Yetkileri genişletilen. Bu da bir sıfat grubudur. Her zamanki söylentiler. Söylentiler ad. Hangi söylentiler? Her zamanki. Bu da bir sıfattır ve bir sıfat grubudur aynı zamanda. Bunlarda da birden fazla sözcükten oluşan sıfatlar var. O yüzden yanıt Ceyhan'dır. Dördüncü soru.
Az önceki sorularda, baştaki sorularda açıkladığımız niteleme ve belirtme sıfatı meselesini hatırlayalım. Soruda diyor ki hangisinde hem niteleme hem belirtme sıfatı almış bir sözcük vardır? Bu dönemin en önemli özelliği. Şimdi buradaki şöyle baktığımız zaman özellik addır. Nasıl özellik? En önemli özellik. Bu onun sıfatıdır ve niteleme sıfatıdır. Bu arada bu sıfatları derecelendiren en gibi, daha gibi sözcükler zarftır. Bunlar derecelendirme zarfıdır. En sözcüğü aslında burada tek başına baktığımızda bir zarftır. Ama söz grubu olarak şöyle baktığımızda nasıl özellik? En önemli özellik bu bir niteleme sıfatıdır. Peki bu dönemin nedir? Buradaki dönem addır. Hangi dönem? Bu dönem. Bu bir işaret sıfatıdır. Aynı sözcükte, yani çünkü soruda diyor ki hem niteleme hem belirtme sıfatı almış bir sözcük vardır. Aynı söz burada böyle değil. İkisi de farklı farklı. O yüzden A doğru cevap olmaz. Sabahın erken bir saatinde. Bakın buradaki saat addır. Nasıl saat? Erken saat. Bu niteleme sıfatıdır. Bir niteleme sıfatlarından sonra gelen bir sözcüğü belgisiz sıfattır. Bu bir kuraldır. Onu da şöyle belirtelim. Niteleme sıfatından sonra gelen artı bir olursa bu belgisizdir. Yani şeyle karıştırmayın, sayıyla karıştırmayalım diye söylüyorum. Belgisiz sıfattır. Sonuçta o da belirtme sıfatıdır. Erken sözcüğü de bir sözcüğü de sıfattır. Erken niteleme bir belirtmedir. Yanıt Bursa'dır o yüzden. İçimizdeki coşkuyu derken hangi coşku? İçimizdeki coşku. Bu deki daki ile oluşanlar işaret sıfatı olarak kabul edilir. Tek bir tane sıfat var. Grev dolayısıyla sokaklarda çöp tepecikleri oluştu. Burada sıfat tamlaması yok zaten. Bazı yetkililer, burada bazı yetkililer bir tane belgisiz sıfat almış. Her durumda her de belgisiz bir sıfattır. Niteleme sıfatı alan bir sözcük yok zaten. O yüzden yanıt Bursa'dır. Beşinci soru adlaşmış sıfatlarla ilgili bir soru. Adlaşmış sıfat nedir? Adlaşmış sıfat şudur arkadaşlar. Basit bir örnekle göstermeye çalışalım. Örneğin çalışkan öğrenciler ödüllendirildi. Nasıl öğrenciler? Çalışkan öğrenciler. Bu şu anda sıfat durumundadır. Öğrenciler de addır. Eğer bir sıfatın nitelemiş olduğu isim cümleden düşerse sıfatın sıfat olma özelliği kaybolur. İsim haline gelir. Biz bu yüzden buna adlaşmış sıfat deriz. Yani çalışkan öğrenciler ödüllendirildiği yerine çalışkanlar dersek Bu da adlaşmış sıfattır. Bu düşme esnasında isim olan sözcükte ki çekim eki sıfat olan kelimeye aktarılır. Yani çalışkanlar olması bu yüzden. Bu böyledir. Yani diyelim ki çürük elmaları ayırdı, çürükleri ayırdı. Veya ne diyelim, yaşlı insanlara saygı gösterelim, yaşlılara saygı gösterelim gibi örneklerdir. Bir başka deyişle bu mantık budur, şudur mantık. Bir başka deyişle bir cümlede eğer açılımı sıfat tamlaması olan bir kelime varsa, açılımı sıfat tamlaması olan bir kelime varsa o adlaşmış sıfattır. Örneğin diyelim ki şöyle diyelim, kolayları çözmüş, zorları bırakmış dediğimde devamını yazmayayım. Kolayları çözmüş. Bunun açılımı kolay soruları çözmüş şeklindedir. Kolay sorular nedir? Bir sıfat tamlamasıdır. Açılımı sıfat tamlaması olan bir kelime adlaşmış sıfat olarak adlandırılır. Buna göre bakalım, uğruna ölümlere gidip geldiğim Zulam'daki mahzun resim. Tabi bu bir şiir olduğu için bütünlüklü görmek lazım. Mesela burada uğruna ölümlere gidip geldiğim resimdir bu. Şu resim addır, şu da onun sıfatıdır. Hangi resim? Uğruna ölümlere gidip geldiğim resim şeklinde. Ayrıca mahzun resim. Bunlar hala sıfat görevini, yani şu sözde sıfat görevini sürdürüyor. Bu da sıfat ve şu da sıfat görevini sürdürüyor. Haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Görüşmecim derken aslında bunun açılımı görüşmeci kişi, görüşmeci insan. Görüşmeci aslında birinin sıfatıdır. Yani bir şeyin, bir insanın niteliğini gösteren bir şeydir. Normal koşullarda, ama isim olan unsur kullanılmadığı için bu adlaşmış sıfattır. Görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Görüşmeci arkadaşım, görüşmeci olan kişi gibi düşünülebilir. Adlaşmış sıfattır. O yüzden 4'te adlaşmış sıfat vardır. Yeşil soğanda yeşil zaten sıfat durumunu sürdürüyor hala. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Burada da herhangi bir şey yok. Bu yüzden yanıt Denizli'dir. Altıncı soru. Hangisinde diyor altı çizili söz grubu sıfat görevinde değildir diyor. Basit bir soru. Hemen o sorularımızı kullanacağız. Nasıl, hangi, kaç, ne kadar sorularını. Karman çorman kağıt yığınları. Kağıt yığınlarının sıfatı. Nasıl kağıt yığınları? Karman çorman. Bu bir sıfattır. Elleri sihir dolu bir çocuk. Nasıl çocuk? Elleri sihir dolu bir çocuk. Bu da sıfattır. Her zaman tehlikenin üstüne yürüyen gözü kara delikanlılardandı. Nasıl delikanlı? Tehlikenin üstüne yürüyen gözü kara delikanlılardandı. Bu da sıfattır.
Adam artık hiç beklentisi kalmamış insanların sinir bozucu rahatlığı içindeydi. Şimdi bunun tamamının altını çizdiğine göre biz neye bakacağız? Bu sözün tamamı sıfat mı diye bakacağız. İçindeydi dediğimizde bu olmaz. Yani nasıl içindeydi diye soramayız buna. Ne içindeydi diye sorabiliriz ancak. Zaten ayrıca şey konusunu anladıysanız, ad tamlaması konusunu, bunun tamamını şöyle okumak gerekir. Artık hiçbir beklentisi kalmamış insanların sinir bozucu rahatlığı içi şeklinde. Bu bir aslında belirtisiz ad tamlamasıdır toplamı. Ama öyle bakmasanız bile, öyle göremeseniz bile bunun bir sıfat tamlaması olmadığını ilk başta söylediğim şekilde görebilirsiniz. Dolayısıyla bu altı çizili söz sıfat değildir. Kendine özgü yöntemler. Yöntemler addır. Nasıl yöntemler? Kendine özgü. Bu da bir sıfattır. Yanıt Denizli. Yedinci soru, hangisinde sıfat kullanılmıştır? Bu sorular zor olabilir. Yani dikkatli olmak gerekir. Çünkü aslında hazırlarken de dikkatli olmak gerekir. Gözden umarım biz kaçırmamışızdır. Sıfatsız bir cümle kurmak çok, çok zordur çünkü aslında. Sabah erkenden albayıma gittim. Burada sıfat yok. Erkenden gittim. Bakın bu eyleme yönelik. Bundan sonraki konumuz eyleme yönelik kelimeler zarf olurlar. Bugün sabahtan akşama kadar radyo dinleyeceğiz dedim. Ne zaman? Bugün dinleyeceğiz. Bu da zarf. Ne kadar, ne zaman veya sabahtan akşama kadar. Ne kadar sabahtan akşama kadar radyo dinleyeceğiz. O da zarf görevindedir. Ve başka da yok. Radyoyu açtım, dinlemeye başladık ama o, bu zamir burada, haliyle sıkıldı. Nasıl sıkıldı? Haliyle. Bu da zarftır. Burada da sıfat yok. Bunun üzerine onu zayıf bulduğumu, buradaki onu kişi zamiridir. Zayıf bulduğumu, nasıl bulduğumu zayıf. Bu da eyleme yöneliktir. Eyleme yöneliktir. O yüzden zarftır bu da. Artık onu görmek istemediğimi, artık istemediğimi, bu da eyleme yöneliktir. Zarftır. Onu kişi zamiridir. Görmek zaten fiilimsi, fiilimsi bunlar. Açıkça söyledim yüzüne. Açıkça nasıl söyledim? Açıkça söyledim. Bu da zarftır. Burada da şey yok. Sıfat tanımlaması yok. Son cümleye geldik. Susarak oturuyoruz epeydir. Ben bu satırları yazarken. Devrik bir cümle. Ben bu satırları yazarken epeydir susarak oturuyoruz. Ben hangi satırları yazarken? Şu satır addır. Hangi satırlar? Bu satırlar. Bu da işaret sıfatıdır. O yüzden 5'te sıfat kullanılmıştır. Edirne. 8. soru. Bu dizelerde altı çizili sözcüklerin hangileri sıfat olarak kullanılmıştır? Hemen açıklamalarımıza göre bakacağız. Daha önceki açıklamalara göre. Eski sular, sahipsiz yenilgiler. Nasıl yenilgiler? Sahipsiz yenilgiler. Bu bir sıfattır. Gün düşüyor çılgın bir portakal gibi.
Düşen ne? Burada ne diye soruyoruz. Ne sorusu bir sıfat sorusu değildir. Bu isimdir burada. Yani bu sıfat değildir diyeyim, şöyle yapayım. Çılgın bir portakal. Nasıl portakal? Çılgın portakal. Evet, bu da bir sıfattır. Yani sahipsiz ve çılgın olacak cevabımız. Diğerlerine de bakalım. Ne gibi? Portakal gibi. Ne sorusu. Bu bir sıfat sorusu değildir. İsim sorusudur. Ne sorusunun cevabı olan kelimeler arkadaşlar sıfat veya zarf olmazlar. Ne sorusunun cevabı olanlar isim olurlar veya zamir olurlar. Aslında 3 tanedir bu sorular. Ne, kim ve nere. Bunlar ne, kim, nere sorularının cevabı olanlar hiçbir zaman sıfat olmaz. Bunlar ya isimdir ya da zamirdir. Ne gibi? Portakal gibi mesela. Burada o isimdir. Şu sıfat yazdım, şuna yazdım bakın. Şöyle. Bir yolculuk defteri, ne defteri? Yolculuk defteri. Bu da bir isimdir. Bu da sıfat değildir. Evet, ne oldu? 3 tanesi isim çıktı. Sahipsiz ve çılgın. Yanıt Bursa. Evet arkadaşlar, hangisinde pekiştirilmiş sözcük sıfat görevindedir? Bu soru şeyi açıklamaya çok uygun. Sıfat zarf ayrımını açıklamaya çok uygun. Onu kısaca şurada göstereyim. Herhangi bir X kelimesi arkadaşlar, X ada yönelikse, X ada yönelikse sıfat görevindedir. X eyleme yönelikse, tabi eylemsi de buna dahil, X eyleme, eylemsiye yönelikse zarf görevindedir. Buradaki X'ten kastımız nedir? Bunlar genellikle arkadaşlar bu X niteleme sözcüğüdür veya miktar sözcüğüdür genellikle. Yani ortak olan kısmını söylüyorum. Aynı şekilde burada da yani mesela niteleme sözcüğü, diyelim ki güzel kelimesi. Güzel ev dersem sıfat, güzel konuştu dersem zarf. Veya mesela şey sözcüğü, diyelim ki miktar belirten bir sözcük olarak çok sözcüğü. Çok para dersem sıfat, çok yoruldu dersek zarf. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi pekiştirilmiş sözcük. Türkçe'de pekiştirmenin mantığını da aslında yine bu soruda, bunu sileyim artık, şu ekrandakini sileyim. Pekiştirilmiş sözcüğün mantığını da burada öğrenebiliriz. Türkçe'de pekiştirme MPRS yöntemi dediğimiz bir yöntemle yapılır. Bir sözcüğün ünlüye kadar olan kısmı başa alınır. Mesela temiz sözcüğünü. Ünlüye kadar olan kısmı başa alınır. Araya MPRS harflerinden uygun olan getirilir. Temiz, tertemiz. İşte efendim düz, ünlüye kadar olan kısmı demiştik. Düz, dümdüz. Dü başa alınıyor, araya M geliyor. Bu şekilde oluşan kelimeler pekiştirilmiş sözcüktür. Bu pekiştirilmiş sözcükler cümlede sıfat olabilirler veya zarf olabilirler.
Hatta bazen isim de olabilirler ama onu buraya yazmayayım şimdi. Sıfat veya zarf olurlar. Peki neye göre? Az önceki açıklamayı hatırlayın. X ada yönelikse sıfat, X eyleme yönelikse zarf demiştik. Bunlar demek ki isme yönelik olunca sıfat, eyleme yönelik olunca zarf olacaklar. Hemen bakıyorum. Bambaşka bir ortam. Sıfat. Niye? Çünkü ortam bir isim. Basbayağı, bahçenin çitleri basbayağı yerinden sökülmüştü. Basbayağı sökülmüştü. Pekiştirme kelimelerini herhalde fark edebiliyorsunuzdur. Bu eyleme yöneliktir. O yüzden bu zarftır. Saçlarını kıpkısa kestirdiği için kıpkısa, kıpkısa kestirmek eyleme yönelik olduğu için zarftır. Yüz yuvarlak yaptı. Nasıl yaptı? Yüz yuvarlak. Eyleme yönelik olduğu için zarftır. Dümdüz ilerlersek, ilerlemek eylemine yönelik olduğu için zarftır. O yüzden cevabımız Adana'dır diyoruz. 10. soru, bu dizelerde aşağıdakilerin hangisine örnek yoktur? Şimdi burada bilmediğimiz kavram var mı? Pekiştirilmiş sıfatı az önce görmüştük. Niteleme sıfatını görmüştük. İşaret sıfatını görmüştük. Sıfat türleri konusunda. Şu ikisinden biraz bahsedebiliriz. Şimdi kurallı bileşik sıfat zorca bir konu aslında kurallı. Şurada anlatayım. Kurallı bileşik sıfat dediğimiz, yani bileşik sıfatlar iki gruba ayrılır. Kurallı bileşik sıfatlar ve anlamca kaynaşmış bileşik sıfatlar diye. Ama şu kurallı bileşikler soruluyor. Kurallı bileşik sıfat demek için bir sıfata baktığımızda şunlardan birini görmemiz lazım. Birincisi, ben buna KBS1 diyorum yani. Kurallı bileşik sıfat oluşturmanın birinci yöntemi. Sıfat tamlaması artı lı'li. Bu yöntemle oluşan sıfatlar kurallı bileşik sıfattır. Nasıl bir yöntem bu? Bir sıfat tamlamasının sonuna lı'li getirip onu yeniden sıfat yapma yöntemi. İşte efendim uzun boy bir sıfat tamlamasıdır. Sonuna lı'li getiriyorum. Yani uzun boy sıfat tamlamasıdır. Nasıl boy? Uzun boy çünkü. Sonuna bunun lı'li getiriyorum. Uzun boylu çocuk dediğimde çocuk addır. Nasıl çocuk? Uzun boylu. Bu sıfattır. Peki nasıl oluşmuş? Kendi içinde bir daha bakalım. Uzun boy sıfat tamlamasının sonuna lı'li getirilmiş. Bu şekilde oluşan sıfatlara kurallı bileşik sıfat diyoruz. Bu KBS1. Kurallı bileşik sıfat oluşturmanın ikinci yöntemi şu. Bu kez sıfat tamlamasının sonuna lı'li getirmiyoruz da sıfatla adın yerini değiştiriyoruz. Yer değiştirme yöntemi diyoruz buna.
Bu yüzden. Mesela burada ne yapmıştık? Uzun boy tamlamasının sonuna lığlı'yı getirmiştik. Burada öyle yapmayacağız. İkisinin yerini değiştireceğiz. Boy uzun ve birinci kelimeye bir iyelik eki, boyu uzun şeklinde bir yapı ortaya çıkacak. Bu şekilde oluşan yapılar var Türkçe'de. Boyu uzun, adı ilginç, sesi kısık vesaire gibi. Bunlar aslında sıfat tamlamasının ters çevrilmesiyle oluşan sıfatlardır. Boyu uzun çocuk dediğimde bu bir kurallı bileşik sıfattır. Nereden anlayacağım ben bunu peki baktığım zaman? Boyu uzun çocuk dediğimizde bunu görünce diyeceğim ki ha, bu daha önce uzun boymuş, yer değiştirmiş ikisi. Daha önce uzun boy biçiminde bir sıfat tamlamasıymış, kendi içinde yer değiştirmiş. O yüzden bu da KBS 2 olacak. KBS 3 diyebileceğimiz, bu ikisi soruluyor daha çok. KBS 3'te de sıfat tamlaması artı lık lik şeklinde oluşanlar var. 3 günlük yol. 3 günlük yol. Yol addır. Nasıl yol? 3 günlük. Bu sıfattır. Peki nasıl oluşmuştur bu? 3 gün tamlamasının ki sayı sıfatıyla korulan bir tamlama bu 3 gün. Lığli'yi kapatarak düşünürseniz şöyle, lık lik ekini kapatarak kaç gün? 3 gün. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlamasının sonuna lık lik eki getirerek oluşmuştur. Bu da KBS 3. Bu üçünü bilmek yeterli olacaktır. Temelde bunlardır zaten. 1-2 özellikle önemli. Şimdi bu kural ve sıfatı böylece anlatmış olduk. Niteleme sıfatını biliyoruz. Pekiştirilmiş sıfatı gördük az önce. İşaret sıfatını gördük. Sıfat fiiller. Sıfatların bazıları eylemden gelip eylemin sonuna bu eklerden birini an, ası biliyorsunuz formülü, anası mezar dikecekmiş. Anası mezar dikecekmiş. Eylemden gelip sonuna bu eklerden birini alarak sıfat olmuşsa bir kelime, eylem kökenli olup sonuna bu eklerden birini almışsa o zaman o sıfat fiildir. İşte güvendiğin insanlar, güvendiğim dağlara kar yağdı diyor mesela. Güvendiğim dağlar. Nasıl dağlar? Güvendiğim dağlar. Bu bir sıfat mıdır? Evet, sıfattır. Peki aynı zamanda sıfat fiil midir? Evet. Neden? Çünkü güvenmek fiilinin sonuna dık dik ekini almıştır. Sıfat fiildir o yüzden aynı zamanda bir sıfat fiildir. Şimdi soruya dönebiliriz. O mavi gözlü bir devdi. Nasıl dev? Mavi gözlü dev. Mavi gözlü dev neye benziyor? Yan tarafta baktığımız zaman KBS 1 yöntemiyle oluşmuş. Şu yöntemle oluşmuş. Mavi göz sıfat tamlamasının sonuna lığli eki gelmiş. O da devin sıfatı olmuş. O yüzden kurallı bileşik sıfat vardır.
Niteleme sıfatı. Aynı zamanda bir niteleme sıfatıdır bu zaten. Nasıl diye sorduğumuza göre. Daha başka da vardır ayrıca. Minnacık bir kadını sevdi. Minnacık kadın. Evet, bu da bir niteleme sıfatıdır aynı zamanda. Öbür taraftan arkadaşlar çözümlerde de, kitabın çözümlerinde de açıklamışımdır. Cık ekine de bakalım. Demin hani pekiştirilmiş sıfatları görmüştük. İşte bambaşka, dümdüz, kıpkısa falan gibi. Hani bir önceki soruda vardı. Pekiştirmenin tek yöntemi o MPRS yöntemi değil. Ayrıca cık cık eki de sıfatları pekiştirmekte kullanılır. Mesela minnacık kadın, nasıl kadın? Minnacık kadın derken bu sıfat mıdır? Sıfattır. Aynı zamanda pekiştirilmiş bir sıfattır. Bu arada çözümlerde, kitabın çözümlerinde de söylemişimdir. Bunu bazıları yanlış bir şekilde küçültülmüş sıfat diye veriyor. Cık eki sıfatlarda küçültme yapmaz. Cık eki sıfatlarda sıfatların anlamını pekiştirir, güçlendirir. Yani minnacık dediğimizde bu minikten de minik, yani bu iyice anlamı katar, pekiştirir onun anlamını. Tamam, bu da böyle. Sıfat fiil veya işaret sıfatı bulacağız. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli, hanım eli açan bir ev. Bahçesinde hanım eli açan bir ev. Nasıl bir ev? Hanım eli açan bir ev. Nasıl ev? Bahçesinde ebruli, hanım eli açan bir ev. Açmak fiiline gelen an en eki şu durum. Sıfat fiil de var yani burada. İşaret sıfatı kullanılmamıştır. Yanıt Edirne'dir.